Prensin Dostluğu. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, masallar ülkesinde yaşayan bir prens varmış. Bu prensin canı çok sıkılıyormuş. Çünkü onunla oyun oynayacak ne kardeşi varmış ne de arkadaşı. Prens ne zaman dışarı çıkıp halktan çocuklarla oynamak istese, çocuklar hemen evlerine kaçıyorlarmış. Çünkü onun bir prens olduğunu biliyor ve onunla oynamaya cesaret edemiyorlarmış. Aralarında şöyle konuşuyorlarmış. Ya düşüp bir yerini incitirse ya da oyunda yenilirse o zaman mutlaka kral babasına söyler. Kral kim bilir bize ne korkunç cezalar verir. İşte böyle arkadaşsız kalan zavallı prens bütün gün sarayın penceresinden oyun oynayan çocukları izler. Of of, keşke prens olup yalnız kalacağıma şu fakir çocuklardan biri olsaydım da doyasıya oynasaydım diye iç çekermiş. Prensin bu haline üzülen kraliçe bir gün krala gidip durumu anlatmış. Kral, kolayı var demiş. Ailelerine para verip saraya prensimizle oynayacak çocuklar getirtelim. Hemen prens ile oynayacak beş altı çocuk getirtilmiş. Prens onları görünce çok mutlu olmuş. Fakat birkaç gün sonra yine sıkılmaya başlamış. Çünkü para karşılığı gelen arkadaşları onun prens olduğunu bildikleri için oyunlarda hep yeniliyorlarmış. Oyunlarında böyle hiç tadı olmuyormuş. Mutsuz prens yine akşama kadar eğlenen çocuklara bakıp iç çekiyormuş. Onun üzüntüsünü uzaktan izleyen saray hizmetçisi bir gün, "Prensim," demiş, "izin verirseniz size yardımcı olabilirim." Prens, "Nasıl?" diye sormuş merakla. Hizmetçi planını anlatmış. Vakit kaybetmeden bu planı uygulamışlar. Hizmetçi her sabah kendi çocuklarının eski elbiselerini getirip prense giydiriyormuş. Prensin elbiselerini de bir korkuluğa giydirip pencereye dikiyormuş. Böylece kral ve kraliçe prensi pencerede zannediyorlarmış. O ise dışarıda çocuklarla doyasıya oynuyormuş. Fakat bu durum kısa sürmüş. Çünkü sarayın bahçıvanı durumu krala haber vermiş. Kral çok sinirlenmiş ve derhal hizmetçiyi işten kovmuş. Hizmetçi işsiz kaldığı için çok üzülmüş. Yine de yaptığına pişman değilmiş. Prens de olsa hiçbir çocuk arkadaşsız bırakılarak cezalandırılamaz demiş ve saraydan ayrılıp fakir kulübesine geri dönmüş. Prens çok üzülmüş, çok ağlamış ama babasına söz geçirememiş. Fakir kulübesinde ailesiyle birlikte yaşamaya devam eden hizmetçi, dertli dertli çocuklarını nasıl doyuracağını düşünüyormuş. Bir gün kapısını açtığında kapının önünde bırakılmış yiyecek dolu bir sepet görmüş.
Hem çok şaşırmış hem de çok sevinmiş. Sepeti alarak bu birbirinden güzel yiyeceklerle çocuklarını doyurmuş. Bu böyle günlerce devam etmiş. Hizmetçi her sabah kapıda yiyecek dolu bir sepet buluyormuş. Hizmetçi bu iyiliği kimin yaptığını çok merak ediyormuş. Bir sabah erkenden kalkmış ve pencereden kapıyı gözlemeye başlamış. Çok geçmeden kapıya eli kolu paketlerle dolu biri gelmiş. Aa, bu kişi prensten başkası değilmiş. Hizmetçi hemen kapıyı açmış. Gözleri dolu dolu, "Beni unutmadığın için teşekkür ederim oğlum," demiş. Prens, "Asıl ben size teşekkür ederim," demiş. "Sayenizde öyle mutlu günler yaşadım ki, üstelik benim yüzümden işinizden kovuldunuz. Bunun için de sizden çok özür dilerim." Prensin bu vefalı davranışı hizmetçiyi duygulandırmış. Kadıncağız, "Dilerim hayatın boyunca hep kendin gibi iyi insanlarla karşılaşırsın oğlum," diye dua etmiş. Prense sonra ne mi olmuş? O bütün çocukluğunu mecburen sarayda geçirmiş. Onun yakın dostu olan hizmetçiyi hiç unutmamış. Büyüyüp de kral olduğunda çevresindeki gerçek dostlarına her zaman değer vermiş. Tabii dostları da ona değer vermişler.